Biz bu yola niye çıktık? Durup dururken her şey iyi giderken çıkmadık. Sizler gibi biz de dertlendik. Üzerimizde bir sorumluluk hissettik. Camia da bizi geçmiş Fenerbahçe hizmetlerimizden dolayı bir yere koyduğu için, bu şerefli pozisyona koyduğu için bir sorumluluk hissettik. Dedik ki biz de burada bir inisiyatif alalım. Camiamızı şöyle bir silkeleyerek bir uyandıralım, bir kendimize gelelim. Çünkü karşımızdaki yapılar var, onlar var, bunlar var. Ayrıca da bizim kendi içimizdeki anlaşmazlıklar var ki hep buna karşı olmuş bir insanım ben. Ne kadar çok birbirimizle tartışırsak, itişip kakışırsak, yek vücut olamazsak biz bu arzu ettiğimiz yere gelemeyiz diye düşündüm. Hala da böyle düşünüyorum. Bunun her zaman yek vücut olarak yapılması gerektiğine inanan bir insanım. Demokrasilerde nedir? Yol gösteren tüzükler, anayasalar vardır. Aramızda çok büyük hukukçularımız var. Onların yanında böyle tüzükten, anayasından falan bahsetmek biraz şey olacak ama şimdi tüzük demiş ki eğer ki bir olağanüstü genel kurul olması için şartları sıralamış, bir tanesi de aidat yatıran üyelerin %20'sinin oyuyla, imzasıyla olağanüstü genel kurula gitmek zorundasınız. Biz de bunun üzerine baktım, benden önce başlatılmış münferit Fenerbahçeli taraftarların başlatmış olduğu bir imza kampanyası var. Bana gerçekten de ilham oldular. Benim önderim Fenerbahçe taraftarıdır. Ben onları sürüklemedim, onlar beni sürükledi. Ama büyük bir sorumluluk hissettim. Onlar münferit olarak bu işi yaparken sen nasıl durursun? Zaten aynı düşünüyorsun taraftarla. Ben de başlattım bu imza kampanyasını. Diğer başka dernekler de hepsi katıldılar. Yurt dışından gelen imzalar var. 10 bine yakın bir imza topladık. Ve o zaman da sayın yönetim Bir karar alarak baktı ki bu tabii tepki gerçek sahip olan taraftar bu olaya büyük destek veriyor ve bunu gerçekten istiyor. Onlar kendileri de bir seçim kararı aldılar. Burada böyle büyük bir değişim yanlısı Fenerbahçe taraftarı var. Biz sadece Fenerbahçe taraftarına bu işin patronu sensin. Gel emanetine sahip çık. Başkan patron değildir. Yönetici patron değildir. Taraftardır patron. Bunu hatırlattık. Ve netice itibariyle bugünlere kadar geldik. Siz de bunları hep gördünüz. Ne yaptık ondan sonra? Dedik ki biz bir manifesto yayınlayacağız. Sizlere ne yapacağımızı anlatacağız. Çünkü 7 senedir şampiyon olamamışız. 7 senede sıfır çekmişiz, şu olmuş, bu olmuş, o transferler yanlış olmuş, şu kadar para boşa gitmiş falan. Bunları insanlar duymak istemiyor. Bunları herkes biliyor. Ben biliyorum ki birbirimizden daha fazla şey bilmiyoruz. Çünkü Fenerbahçe'yi yaşadığınız için, bununla dertlendiğiniz için hepimiz hemen hemen aynı şeyleri hissediyoruz, aynı şeyleri biliyoruz. Biz dedik ne yapalım? Kalkalım. Biz Fenerbahçe taraftarına neler yapacağımızı anlatalım. Onların ferasetine güvenelim, vizyonuna güvenelim. Onlar da buna karşılık verirlerse, bize bir görev tevdi ederlerse bunu yapmaya hazır olduğumuzu söyleyelim. Manifesto masalarınızda var. Hepsini burada okuyup canınızı sıkmak istemiyorum. Vaktinizi de almak istemiyorum. Şimdi bugün bakıyorum ilk maddeye siyaset üstü kimlik ve Atatürk ilkeleri yazmışım. Fenerbahçe siyaset üstüdür diye başlamış. Evet, gerçekten Fenerbahçe siyaset üstüdür kurulduğu günden beri. Fenerbahçe'nin içinde bir huzur ve birlik olduğu zaman inanın ki bu bizim Türkiye'mize de yansıyacaktır. Çünkü 30 milyona yakın bir camia bu. Birçok camialara da örnek olabiliriz. Bundan dolayıdır siyaset üstü olmak çok önemli. Bunu çok önemsiyorum. Transfer politikalarından bahsettim, yanlışlardan bahsettim. Hemen onları hızlı geçmek istiyorum. Bir transfer politikasının menajerlerin sunduğu oyuncularla kurulamayacağını, sürdürülemeyeceğini, menünüzde ne var diye sorulup da oradan seçim yapmaktansa menüyü yazanın biz olması gerektiğini, biz istediğimiz zaman takip ettiğimiz scouting ekiplerimizde, izleme ekipleriyle, bazı kelimeler İngilizce olarak yerleşmiş ama öyle geçerli, oyuncu izleme ekipleriyle, profesyonel ekiplerle biz bulduğumuz oyuncunun menajerini davet edip konuşmalıyız. Menajere gidip senin bana sunacağın ne var dediğimiz zaman o zaman bizim bir futbol konsepti oluşturamamışız demektir. Altyapılar çok önemli, akademiler çok önemli. Bunları hepsini biliyoruz. Bunları herkes söylüyor zaten ama bunları uygulamak önemli.
Amatör şubelerimizle gurur duyuyoruz. Türkiye'yi en iyi anlamda uluslararası arenada temsil eden amatör branşlarda Fenerbahçe'mizdir. İşte en son Euroleague kupamızı gördünüz. Olimpiyatlara en çok oyuncu gönderen Fenerbahçe'dir. Bunların tabii ki aynı kararlılıkla devam ettirilmesi çok önemlidir. Ama futbol daha çok yer kaplayan bir spor dalı, spor kulüplerinin içinde. Hepsi çok kıymetli ama futbol iyi olmadığı zaman diğerlerinden haz etme derecemiz aynı kuvvette, şiddette olmuyor. Futbol tamamen sahadaki sonuçla alakalı. Sonuç iyiyse her şey iyi. Peki sonuç nasıl iyi olacak? İyi futbol, iyi futbolcularla oynanıyor. Doğru kadro mühendisliğiyle yapılıyor. Siz eğer ki sahada sonucu alamazsanız, yani şampiyon olamazsanız bu sefer ne başlıyor? Camiada huzursuzluk başlıyor. Ben taraftara bir şey demiyorum, haklılar. Ben de onlardan birisiyim çünkü ben de huzursuz oluyorum. Ama bunun yanında mali disiplin, gelirler bunlar da azalıyor. Zararlar oluşuyor. Düşünsenize son 7 senede daha önce vaat edildiği gibi o ortalamaya bakarak 4 sene şampiyon olduğumuzu düşünün. 4 sene şampiyon olsaydık en az bize 200 milyon euro civarında, ki ben daha fazla olacağına inanıyorum. Böyle en minimumdan giderek anlatıyorum. Kasamıza para girmiş olurdu. Belki de Bankalar Birliği'nden çok daha önce çıkmıştık biliyorsunuz. İki rakibimiz Bankalar Birliği'nden çıktılar. Doğru yaptılar. Bizim de çıkmamız gerekiyor. Vaadi vermek çok güzel. Vaat verelim ama vaadi yerine getiremediğimizde gereğini yapmayı bilelim. Bizim zamanımızda içinde bulunduğum yönetim o zaman dünya yıldızlarını getirdi. Ben de o yönetimin bir parçasıydım. Benden sonra da Aziz Bey'in yönetiminde de, yani ben ayrıldıktan sonra da bu yıldız furyası devam etti. Fenerbahçe taraftarı yıldızı seviyor, görmek istiyor. <clears throat> Hüküm süren bir oyun istiyor. Ezilen bir oyun istemiyor. Biliyorsunuz isimleri saymaya bile gerek yok. Roberto Carlos'tan tutun da Alex'e, Anelka'ya kadar bir sürü dünyaca meşhur oyuncularımız oldu. Ünlü, ünlü oyuncularımız oldu. Biz buna alışmışız. Tabii bu daha sonraki dönemde bir konsept değişikliği olsa gerek. Bu tür oyuncuları da göremez olduk pek. Bu sene transferlerde biraz daha gaza basıldığını hissediyorum. Ama bunun mutlaka ve mutlaka bu seçim atmosferinin etkisi olduğuna da inanıyorum bunu. Demek ki muhalefet iyi bir şeydir. İmza toplamak bu anlamda iyi bir şeydir. Şimdi iktidar güç, muhalefet de kontrol. Muhalefet demokrasilerde yasaldır ve gereklidir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.